Nurul İzah. Babül hayzi ve nifasi vel istihazeti. Hayız, nifas ve istihaze. Yahrucu. Çıkar nereden? Minel ferci, kadının tenasül uzvundan ne? Hayzun, hayız ve nifasun, nifas ve istihazetün ve istihaze. Fel hayzu, hayız nedir? Demün, kandır. Öyle kan ki yanfuzuhu, onu atar ne? Rahimu baligetin, ergin kadının rahmi, öyle kadın ki la dae, hastalık yok kimde biha, o kadında daha ve la habele, hamile de değil, velem tebluğ, ve ulaşmamış neye? Sinnel iyasi, menopoz yaşına. Ve akallul hayzi, hayzın en azı nedir? Selâfetü eyyamin, üç gündür daha. Ve avsatuhu, ortası nedir? Hamsetün, beş gündür. Ve ekseruhu, çoğu nedir? Aşaratun, on gündür. Ve nifasu, nifas, huve, o nedir? Eddemu, kandır. Öyle kan ki el haricu, çıkıyor. Ne zaman? Akibel viladeti, doğum peşinde. Ve ekseruhu, nifasın en çoğu nedir? Erba'une yevmen, kırk gündür. Daha ve la hadde, sınır yoktur. Ne için? Li ekallihi, azına. Vel istihazetu, istihaze nedir? Demun, kandır. Öyle kan ki nakasa, azdır. Neden? An selâfeti eyyamin, üç günden daha evzade veya fazladır. Ne üzerine? Ala aşaratin, on gün ne hususta? Fil hayzi, hayız. Daha ve ala erba'ine, kırk üzerine ne hususta? Fin nifası, nifas. Ve akallu tuhri, temizliğin en azı öyle temizlik ki el fasili, ayırıyor neyi? Beynel hayzateyni, iki hayız arasını kaç gündür? Hamsete aşara yevmen, on beş gündür. Daha ve la hadde, sınır yoktur ne için? Li ekserihi, temizliğin çoğuna, illa ancak temizliğin çoğuna sınır olur kim için? Limen, öyle kadın için ki belagat, buluğa erdi, büluğa erdi ne olduğu halde müstehazeten, istihazayken. Ma yahrum ma yahrumu bil hayzi ve nifasi, hayız ve nifaslıya haram olan şeyler. Ve yahrumu, haram olur ne sebebiyle? Bil hayzi ve nifasi, hayız ve nifas sebebiyle ne? Semaniyetü eşya, sekiz şey. El salatu, namaz, ve savmu, oruç, ve kıraatu ayetin, bir ayet okumak, öyle ayet ki minel Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'den, ve messuha, Kur'an-ı Kerim'e dokunmak, illa ancak dokunabilir ne ile? Bi gilafin, kılıfıyla, ve duhulu mescidin, mescide girmek, ve tavafu, tavaf yapmak, vel cima'u, cinsel ilişkiye girmek, vel istimta'u, faydalanmak, neden? Bima, öyle yerlerden ki tahte sürreti, göbeğin altında, nereye kadar? İla tahti rukbeti, diz kapağına kadar. Bime yetimmu tuhru, temizlik ne ile tamam olur?
Ve izâ inkata'a kesildiğinde ne eddemu kan ne için olan kal? Li ekseril hayzi ve nifasi hayız ve nifasın en çoğu için olan ne olur? Halle helal olur ne? El vat'u cinsel ilişki ne olduğu halde bila guslin gusletmeksizin ve la yahillu helal olmaz hangi şartla? İn inkata'a şayet kesilse ne için? Li dunihi on gün azı için ondan bedel li temami adetiha adetini tamamladığı için illa ancak helal olur. En tertesile gusletmekle daha ev teyemmeme ev teteyemmeme veya teyemmüm yapmakla ne olduğu halde ve tusalliye namazda kılınca ev tasira veya dönüşecek ne as-salatu bir namaz neye dönüşecek? Deynen borç olmaya nerede? Fi zimmetiha zimmetinde ve zalike bu hükümler nedir? Bi en tecide o kadının bulunmasıyladır. Ne zaman? Ba'del inkıta'i kan kesildikten sonra hangi vakitten? Minel vaktillezi öyle vakitten ki inkata'a kesildi. Ne eddemu kan ne zaman fihi o vakitte ne bulmasıyla zeme zemanen bir zaman öyle zaman ki yesa'u yetiyor neye? El gusle gusletmeye daha ve tahrimete ve tahrime tekbirine daha fema fevkahuma ve daha fazlasına ne olduğu halde velem tegtesil gusül de yapmamış daha velem teteyemmem teyemmüm de yapmamış hatta ta ki haraca çıkmış <clears throat> ne el vaktu vakit. Kazaul feraiz ma yahrumu bil cenabeti. Farz namazların kazası, cünüplükle haram olan şeyler. Ve taqzi kaza eder kim? El haizu hayızlı kadın. Daha ve nüfesâ'u ve nifaslı neyi? Es savme orucu. Dûne salati namazı değil. Ve yahrumu haram olur ne sebebiyle? Bil cenabeti cünüplük sebebiyle ne? Hamsetü eşya beş şey. Es salatu namaz ve kıraatu ayetin ayet okumak öyle ayet ki minel Kur'ani Kur'an-ı Kerim'den ve mes ve messuha Kur'an-ı Kerim'e dokunmak illa ancak dokunabilir ne ile bir hilafin kılıfıyla ve duhulü mescidin mescide girmek ve tavafu tavaf yapmak. Ma yahrumu alel muhdisi abdesti olmayana haram olan şeyler. Yahrumu haramdır kime? Alel muhdisi abdestsiz kişiye ne? Selâsetü eşyâ üç şey. Es-salatu namaz ve tavafu tavaf yapmak ve messül ve messül mushafi Kur'an'a Kur'an-ı Kerim'e dokunmak illa ancak dokunabilir. Ne ile? Bir hilafin kılıfla.
Hükmül istihazeti ve ma yuşabihuha. İstihaze ve ona benzeyen şeylerin hükmü. Ve demül istihazeti, istihaze kanı nedir? Ke ruafin daimin, devamlı akan burun kanı gibidir. Daha la yemna'u, mani olmaz neye? Salaten, namaza daha. Ve la savmen, oruca, ve la vat'en, cinsel ilişkiye. Ve tetevazza'u, abdest alır kim? El müstehazetu, istihazeli kadın daha. Ve men, öyle kimse ki bihi onda var, ne var? Uzrun, özür. Kim gibi? Ke selesi bevlin, sidiğini tutamayan gibi. Ve istitlaki batnin, şiddetli ishal olan gibi. Ne için abdest alır? Li vakti kulli fardin, her farz vakti için. Ve yusallune, namazlarını kılarlar. Ne ile bihi, bu abdestle ne kadar namaz? Mâ şâ'uh, diledikleri kadar o namazlar ne olduğu halde minel faraizi ve nevafili, farz ve nafileler olarak. Ve yaptulu, batıl olur. Ne? Vuzu'ul ma'zurine, özürlerin abdestine ile bir hurucil vakti, vaktin çıkmasıyla fakat sadece, yani girmesiyle değil. Meta yethbutul uzru, özür ne zaman e, sabit olur. Ve la yasiru, kişi dönüşmez neye? Ma'zuren, özürlü sayılmaya ne müddet? Hatta yestev'ibehu, onu bırakmayana kadar ne? El uzru, özür ne kadar? Vakten kamilen, tam bir vakit, öyle vakit ki leyse yoktur neyde fihi o vakitte ne? İnkıta'un, kesilme. Ne kadarlık kesilme? Bi kadril vuzu'i ve ve salati, abdest alıp namaz kılma vakti kadar. Ve hâzâ, bu nedir? Şartu thubutihi, özrün sabit olabilmesinin şartıdır. Ve şartu devamihi, özrün devam şartı nedir? Vücuduhu, o özrün bulunmasıdır. Ne zamanda? Fi kulli vaktin, her bir vakitte. Ne zaman? Ba'de zalike, sabit olduktan sonra ne olduğu halde. Velev merraten, o özür bir kere de gelse. Ve şartu inkıta'ihi, özrün kesilme şartı daha. Ve huruci sahibihi, ve özürlünün çıkma şartı neyden? An kevnihi, olmaktan, ne olmaktan? Ma'zuren, özürlü. Bu şart nedir? Huluvvu vaktin, vaktin boş kalması, öyle vakit ki kamilin, tam bir vakit. Neden boş kalması? Anhu, özürden.